<laughs> O kadar ince <coughs> boğazım. Ah, o kadar ince yaptım ki nefessiz kaldım ya. Ah. O kadar böyle nefes aldım ki boğazım acıdı. Pardon, boğazım <clears throat> sertleşti. Acımadı, sertleşti. <laughs> Böyle böyle benim boğazım böyle acıyordu bayağı bir yani. Sirke içinde içince geçiyordu. Ah, videodayım evet ama niye böyle konuşuyorum bilmem. Arkadaşlar bu arada hiç kimse yani arkadaşlardan Yiğit abi, Maras abi, Mefe abi falan onlara şey yapam yani gelirlerse oyundan çıkacağım. Çünkü onlar aradığı gibi yani şey oluyor, video kesiliyor. Yani video basbayağı kesiliyor. Video yalıda kalıyor ya. Yani videom gidiyor. Minecraft videosu çekerken bir kere Yiğit abim aramıştı. Baktım video durdu. Hatta video kapanmış ya. O yüzden ne anlıyoruz? Minecraft oynayacağız. O yüzden tabii ki de şey yani. O yüzden kaç kere o yüzden dedim. Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada ben yani hiçbir şekilde editle girip ses kaydı falan yapmıyorum. Zaten öyle şey editim yok benim. Edit yok. Birazdan hata verecek şarjı 15 diye. Hata değil de işte şey. Yani diyecek ki şarj 15 şarj. Tabii ki de 20 dakika dayanmalı mı? Dayanmalı. Bu video yetişecek mi? Tabii ki de hayır. Dış ses olarak söylemiyorum. Akıllı söylüyorum. Evet, 16'dan düşmedi. Tamam, yetişebilir. Yani her bir şarj 5 dakika olursa aslında 5 yani. Her bir şarj 2 dakika olursa yetişir, evet yetişir. Ama şarjı bir 5'e düşmemeli yani. 5'e düşmemeli. 5'e düşerse şöyle gidiyor.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Telefon kapandı. Ama şarjdayken, eğer şarjdaysa 0. Yani 0'ı göremiyorsunuz ya, görüyorsunuz. Yani 0'ı görüyorsunuz. Ben kaç kere öyle görmüştüm. Telefonun şarjı 0. Tövbe bismillah, ödüm koptu ya. Alex var. Ya, İnternet. Arkadaşlar bunda çok hızlı olmalıyız. Bu adamdan ne? Bakın yanarda. Yani hakikaten bilmiyorum böyle. Arkadaşlar çok kasıyor. Kazma kazıyor adama ne bak. Kazma kazan adama vuranı öldürürüm. Vurmadı baktı ama gerçek. Olsun. Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurayım. Arkadaşlar evet başladım. Kısa bir kapı çalma sonucu. Ve şarj 15 kaldı hatası. Ya bu internet ne? Aha tamam. Koş. Run. Tırrrr. Tıkla tıkla tıkla. Her şeyi tıkla. Her şeyi tıkla tıkla. Kır kır. Yeri kır. Arkadaşlar bakın. Yerin içinde. Bir ayağım dur dur sen. Bir ayağım yerin içinde bak. <laughs> Hani espri. Kırıl kır. Taş bulacağız şimdi. Niye böyle oldu ki? Ben taş aramıştım. Aa dur buldum. Neyse. Aman. Benim umurumda değil hiçbir şey. Ne yaptım ben ya? Selam. Umurumda bile değilsiniz. Sen de umurumda bile değilsin. Altını kazacağım. Aa yok. Kitapla altı kazım. Ya <clears throat> altını kazacağım. Dur. Kazacağım ben.
Aa, <laughs> ne oldu? Altını kazdım. Şu anda en boş uğraşan benim muhtemelen ama abi. He. Ta kömür var ya kardeşim, niye almadınız ya? Gördünüz mü? Kayıyorlar. Bir mine diyor da bir mine'ım değil. Aha. Evet, şimdi görürseniz 5000 TL. Adamın adı var şurada. Bir Stones Mine diyor. Şuraya gideceğim. Niye? Bilmem. Stone Coal. Muhtemelen bu adam de, aha, adam iniyor. Dur, adamın yanına geleceğim. Geldim. Abi ama inmesen. Ah! Merak ettim, dur. Ah! Tamam tamam, sıkıntı yok. Ne? Arkadaşlar tamam, map'i bug'a soktuk. Şu anda yürüdüğüm yer cam. Ya altına bak. Ay! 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 Şu anda hiç kimse beni görmüyor. Altımı kazacağım. Kazamıyorum da. Ay! Bakın. Yardım. Help me. Please. Şu anda beni hile sanabilirler. En altta çünkü benim. Lavda yanılıyormuş var ya, o zaman beni banlarlardı. Arkadaşlar demek ki neymiş, böyle tehlikeli şeyler denemiyoruz. Evet, üzgünüm sonucu. <laughs> Ha, şok şok şok. Sunucu da bir yerde kaldı. Komple sunucudan ayrıldı. Evet, interneti çok olanlara gidiyormuş. Birinizin interneti çok olsa yani güzel olmayacak mı? Ya az önce şans bir şey gördüm sana. O yok şimdi ya. Of. Bu değildi. Bu da değildi. Şans blokta görüntülü sunucu var. Of ya. Neyse, bu da iyidir. En azından sunucu. <laughs> Az önce öyle bir surat ifadesi <laughs> yaptım ki. Yani gibi yazdı. Neyse. Ses vardı. Şarkı diye. Az önce telif diye var ya hani onun sesi teliftir diye az önce niye o kadar bağırdım ben? YouTuber olmak bunu gerektirir. Her şeye bağırmalısınız. Ay, annem konuşuyor yüzüne bağırma falan. O kadar da değil. Her şeye bağırmalısınız. Telif diye şarkı çalıyor. Pum pum falan diye. İşte böyle bir şarkı çalsın. Çalmasın tabii ki de. Bum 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 bum. Böyle bir telifli şarkı söyleyemem üzgünüm. Ne? Survivor yes murder mystery. Evet, en kötü olduğumu seçeceğim. Şaka. Ha, şu an çok kötü. Çok kötü olan ise ne söyleyeyim mi? Ben telefondan oynamam. Tek yani herkes bilgisayardan ve tek ben telefondanım. Bu çok kötü. Aa! Oh. What? Şu anda durabileceğim en iyi yerde durmuşum. Hack değilim. Atlayayım mı? Keşke bu. Tamam. Dur. Speed speed bir saniye. Akşam şu anda bizde Minecraft'ta da akşam. Dur, korkuyorum ben. Bu ne? Kırılmıyor bir de ya. Arkadaşlar şu anda. Evet. Bir saniye ne? Hileler yaz. Bir saniye. Klavye falan. Ya ben burayı bir şey ya her şeyi kapatmışlar adamlar ya. Tabi bunlar parlak olacak tabi.
Dokunma neyse boşver. Ya dokunma da Y mi var ya Allah. Allah'ım dokunma da Y mi var? Nerede ya? Hadi. Hani nerede Y var? Arkadaşlar ekranda Y görenler ne yazsın? Y gördüm. Nerede gördüğünü de, hangi saniyede gördüğünü de yazsın. Salise falan şaka şaka. Videonun tabi yani. Mesela saat 2 akşam. Saat 2 mi? 2'de 2 mi? Yok 2 değil. 2 mi? <laughs> Neyse işte atayım da bana. Saat 22:34 saat saniye 72. 72 diye bir saniye yok gerçi. Dur dur. Saniye uyduruluyor. Saniye 59 salise 0.2. <laughs> Az önce dünyanın en iyi Ah! Sağ ol örümcek ağı. Ama kurtulabilir miyim? Tamam. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir hareket yapacağım. Ha, küçük sıkıntı. Ay! Dur dur dur, hareket yapacağım. Arkadaşlar. Ah! Yetişemedim. Bu arada yetişiliyor. Şeyde. Ah. Adamlar her şeyi kapatmış. He. Ya dur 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 dur. Atla atla bir. Atla aşağı. Burada şeyler var. Bunlara atlanır ama. Vay.
Ya. Bak ben zıplarım buraya.
Ha, ay ben alamadım ki.
Ha.
İşte ben okulda dersim olunca yoğundu tatilde.
Ha tamam tamam tamam.
O yüzden gidemedim. Yani
Tamam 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 tamam, süper süper. Süper. Süper süper süper.
Soracağım ha.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Yaşını aldım oğlum dedi.
Aç. Açamıyorum. Abi. Şimdi sıkışacak. Müper diyecektim bir yerde ya. Ya sen... Bir saniye. Tamam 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 tamam, süper. Hızlanmadım işte. Burada da hızlanmadığım için.
Hiç. Evde bizimkiler de öyle. Bizimkiler de aşırı Dairede gidiyorlar diye. Bir şey bırakmıyorum artık senden geçiyorum.
Hop.
İki gecedir
Hop.
yapıyorum. Evet, gece nefes alamıyorum.
Hop.
Ha, aynen aynen vallahi.
Aha. Sıkıntı, küçük sıkıntı. Bak ben oraya yeniden gelirim. Yani bu kadar kolay bir şey yapamıyorum. Tamam. Başar abi. Ama çıldıracağım. Arkadaşlar bakın, dünya 9 şarjı. Arkadaşlar dünyanın en boş videosundayız. Ben girerim falan diye düşünüyordum. Ama evet.
Yani olanları zaten <coughs> şuradan şuraya zıplardım ya arkadaşlar. Ben zıplarım. Bekleyeceğim. Zıplayacağım. Oradan oraya zıplayacağım. Oradan oraya hop tek hop tek oynayalım diyeceğim. Sonra da tamam mı söylemedim. Telif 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 telif. Oh. Pro parkur. Oo, ben buradan atlarım. Tamam. Ben buradan atlarım. Tamam. Süperim. <laughs> Adamlar nereden nereye atlıyor? Ben buradan buraya zor atlıyorum. Yani arkadaşlar dalga geçmeyin. Ben telefondan oynuyorum. Var ya, bir yıllardır bilgisayardan oynayan birisi bir telefonla oynasa, yani bana bir şey deyip sonra da telefonla oynasa o kadar zor mu oldu falan filan deyip, var ya bir yere yani şuradan bile düşer yani. Şuradan şuraya atlayamaz. Arkadaşlar bilgisayarda çünkü çok yani çok pratik. Bak mesela ben yürüyemiyorum. Yürümem kesiliyor. Ekranı kaydırarak hareket ediyor. Siz direkt mouse'la tıklıyorsunuz falan, bir şey yapıyorsunuz. Ay jumping jumping jumping. Oo, yapamam. Buradan yapamam. O kim ya? Burada bir şey yetişemedim mi? Aa, 5 dakika. Arkadaşlar ben video çekemeyeceğim. Dünyanın en boş videosuydu bu. Yani hiçbir şey yapamadık. Ben yani 20 dakika gördüğünüz gibi Minecraft kısaltma getirmedim. 20 dakikadır bekliyorum ben. 25 dakikada sonunda geliyormuş demek. Neyse arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hadi bay bay.